Herkese merhaba. Bugün Aydın'dayız. Efeler Belediyesi'nin düzenlediği bisiklet festivaline katılıyoruz. Festivalin ikinci günü turumuz Aydın'dan başlıyor. Pınarbaşı mevkiinden. İncirliova, Germencik, Ortaklar yönünde ilerliyoruz. Ortaklar'da Magnesia Antik Kenti'ne uğrayacağız. Orada mola verip tekrar festival ekibiyle geri dönülecek. Biz babamla Aydın'a kadar gitmedik. İncirliova üzerinden festival ekibiyle buluşacağız. Festival ekibi zaten bu taraftan geçecek. O yüzden yol üzerinde buluşup onlara dahil olacağız. Oradan Germencik ve Ortaklar'a doğru pedallayacağız. Onlar şu an arka yoldan geliyorlar. Biz de önlerine çıkmaya çalışacağız. Tur Aydın üzerinden hesaplanırsa git gel yaklaşık 65-70 kilometre gibi bir mesafe olacak. Biz İncirliova'dan katıldık. Aydın'a kadar tekrar ters istikamete gitmek istemedik. Kente kadar, antik kente kadar yaklaşık bir 25 kilometre mesafemiz var. İncirliova çıkışına doğru festival ekibinin önüne geldik. Onlar köy yollarından gelmişti. 250 kişiye yakın katılımcı var. Günaydın herkese, günaydın.
Günaydın. Bu her şeyi değiştirir abi.
Yarışa geldiler. Cumhurbaşkanlığı
Günaydın.
Günaydın.
İyi sürüşler, günaydın. Günaydın.
İyi ki varsınız.
Teşekkürler sizde.
Sağdan devam edelim.
Görüşüyoruz zaman zaman.
Evet, orası çok iyi.
Biz bize Ankara selam.
Öyle bir şey de onu geçemem. Bir yokuş yeri var zaten.
Günaydın, iyi sürüşler. Evet babam.
Hadi bakalım.
Evet, şimdi grubun arkasındayız. Epey kalabalık gördüğünüz gibi. Şimdi bir de yandan geçmeyi deneyeceğim. Turun arkasından en öne kadar kalabalık ekibi göstermeye çalışacağım. Trafik el verdiğince. Önümüzde arkamızda trafik polisleri bize eşlik ediyor. Soldayım.
Tamam. Soldayım. Amca günaydın. Evet. Gördüğünüz üzere epey kalabalığız. Grubun en arkasından öne doğru epey bir zaman geçti. Sağdayım.
Hava gayet güzel. Mis gibi. Festivalin ilk günü epey yağışlıydı. Birinci gün o yüzden dolayı hem yağıştan dolayı hem de Cumhurbaşkanlığı 60. Cumhurbaşkanlığı bisiklet turundan dolayı iptal olmuştu. Ertelenmişti. Çok yağış olduğundan dolayı Cumhurbaşkanlığı bisiklet turu da iptal oldu. Aydın etabı iptal edilip Selçuk etabından devam edildi. Ama bugün gayet hava güzel. Kalabalık, insanlar enerjik. Güzel bir tur yapıyoruz. 15-16 hızında ilerliyoruz. Ortalama tempomuz 4.07. Daha önümüzde 15 kilometre daha mesafemiz var. Hava sıcak ama biraz esiyor. Rüzgar var, o yüzden dolayı bunaltıcı sayılmaz. Gayet iyi gidiyoruz. Evet, nasıl gidiyor?
Beklediğimin üstünde bir kalabalık var. Kalabalık, kalabalık.
250 kişi varmış. Değil mi? 300'e yakın.
150, 300 var.
15-20 dakikalık bir mola verdik. Su molası. Germencik Belediyesi önünde. Şimdi tekrar yola devam ediyoruz.
Teşekkürler beklediğiniz için.
Ortalama tempomuz 3.57'ye kadar düştü. Şu an hafif bir rampa inişi var. O yüzden dolayı da hızlanmış olabilir ön grup. Biz biraz arkaya yakınız. Şu anki hızımız 24. Gayet güzel, akıcı ilerliyoruz. Tatlı bir rampa var önümüzde. Soldayım.
Grup biraz dağıldı sanki. Rampa biraz grubu dağıttı. Soldayım. Ortaklara geldik, değil mi? Çöp şiş diyarı ortaklar.
Merhaba, hayırlı işler.
Soldayım.
Sen hiç acı çekme dönme, resimlere bakma.
Sağdayım. Sağdayım. Sağdayım.
Biraz hızlandım. Ön grubu yakaladım. Trafikten de biraz uzaklaştık. Magnesia Antik Kenti'ne doğru yola devam ediyoruz. 22,5 kilometre oldu. 3-4 kilometre içinde de antik kentin orada olacağız. Evet, Magnesia Antik Kenti'ne geldik. Sağ taraftan giriş yapacağız şimdi.
Sağa giriyoruz arkadaşlar. Sağa.
Evet, Magnesia Antik Kenti'nden çıktık. Yemek molası yapılacak yere doğru ilerliyoruz şimdi. İncirliova'dan Antik kente kadar 25 kilometre pedal çevirdik. Ortalama tempomuz da 3.47. İncir ağaçları, mis gibi hava, çiçek kokuları eşliğinde tura devam ediyoruz. Festivale Türkiye'nin birçok ayrı şehrinden bisiklet sever katıldı. Oo, çok iyi. <laughs> Karşıda zorlu bir rampa bizi bekliyor. Bakalım. Biraz canımız yanacak gibi. Haydi bakalım. Kuş sesleri, çiçek kokuları, dik yokuşlar. Haydi bakalım. Ortadayım. Evet. Biraz zorluyor. Bravo, bravo. Evet. Karşıda yine bir tırmanış. Güzel. Sıcakla beraber daha da zorlaşıyor. Başladık. Zor. Acı veriyor.
İleride bir tırmanış daha var. Başlıyoruz. Evet. <clears throat> Sonunda iniş. Harika. Huh. İşte ödülümüz bu. Tırmanışın ödülü bu. Bravo. Huh. Çok iyi. Evet, yemek yerine geldik.
Yok, ben ekmek yemiyorum.
Yemek molasından sonra Mursallı'dan tekrar yola çıktık. İncirliova'ya, Aydın'a doğru pedallamaya başladık.
Hava biraz kapandı. Ama çok güzel köy yollarından ilerliyoruz. Yemyeşil doğanın içinde sürüyoruz. 35 kilometremiz oldu şu ana kadar. Ortalama tempo aynı. 3.48. Germencik'ten çıktık. İncirliova'ya doğru devam ediyoruz. Kafile devam edecek. Biz İncirliova'da turu tamamlamış olacağız. Aydın'a kadar gitmeyeceğiz. Kısa bir mola verdik. Aşuremizi yedik. Enerjimizi aldık. Tekrar yola koyulduk. İncirliova'ya yaklaşık kaç kilometre kalmıştır? 5 mi? 5-6 kilometre mesafemiz var. Ekip oradan Aydın'a devam edecek. Biz İncirliova'dan ayrılacağız.
Turdan biraz ayrıldık. Eşim ve annemle kısa bir görüştük. Onlar araçla bizi takip ediyorlar. Tekrar yola koyulduk. Ekip biraz önde. Onlara yetişeceğiz. Bizim için bitiş noktasına da çok bir şey kalmadı. Güzelce ilerliyoruz. İncirliova'ya gelmek üzereyiz. Çok az kaldı. Yavaş yavaş turumuzun sonuna geliyoruz. Ekip dediğim gibi Aydın'a ilerleyecek hala. Biz az sonra turu bitireceğiz. 47 kilometre bisiklet sürdük. Toplamda 2 saat 52 dakika sürmüş. Bazı yerlerde küçük molalar, atıştırmalıklar, yemek molası, aşure molası derken günü böylece tamamladık. Katılım epey yüksekti. 300 kişiye yakın bisikletli vardı. Keyifli, güzel bir etkinlikti bizim için. Buraya kadar izlediğiniz için de ayrıca teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.